Bir yıl daha geride bırakırken Arel Medya olarak iki bin yirmi dört yılının nasıl geçtiğini sorduk.
iki bin yirmi dört yılı bizim için kaotik ve heyecanlı bir yıl oldu.
Güzel geçti desem güzel geçmedi. Kötü geçti desem kötü de geçmedi. Yani garip bir yıldı.
Kendi adıma bakarsam çok fazla değişimin e, gerçekleştiği ve kendimi geliştirdiğim bir yıl oldu ama ülke adına öyle düşünmüyorum. Hani genel olarak kötü geçen bir yıl oldu ülke adına baktığım zaman. O da bizim moralimizi genel olarak düşürüyor tabii ki.
Bu sene de hayattayız çok şükür. Yani seneye ne olur bilemem. Yani vergilerle dolu iki bin yirmi beş bekliyoruz.
Dünya ekonomisinin genel olarak e, gerilemesi, e, özellikle Türkiye'de enflasyonun en sert şekilde hissedilmesi, iki bin dört yılının e, bana kalırsa e, en sert günlerini geçirdi. Ama e, önümüzdeki siyasi süreçlerle alakalı da şu an Suriye'de başlayan olaylar için e, Türkiye'nin çok önünün aydınlık olduğunu düşünmüyorum bu konuda. Daha sert günler Türkiye'yi bekliyor bence. Hayırlısı olsun.
Ee, geçen dönemlerde de şu cinayetlerden dolayı bayağı kötü geçiyor iki bin yirmi dört. Umarım iki bin yirmi beş bize iyi gelir.
iki bin yirmi dört yılı dünya ve ülkemiz için güzel geçti. Ee, kripto yatırımcısı olabilmek için de güzel bir yeşil ışık yaktı. iki bin yirmi dört yılı için e, güzel geçti diyebiliriz. Böyle.
iki bin yirmi dört yılında çocuk ve kadın cinayetlerinin artması beni en çok yara- yaralayan durum oldu.
Uh, twenty twenty-four so far to me, it was one of the best year I've ever um, achieved so many things. One of the first thing is I start university, Arel University, and it's my first year. And second is I had the best summer. I went back to my family, and because of I have been in Turkey the last three years and I didn't went back to my country. So to me, it was really good thing I have done it. And also, and I also learned Turkish language. So I feel like I have done it like so many things in twenty twenty-four, and I feel so proud of myself, and I make so many friends, and I have met like so many people. So I would say twenty twenty-four, it was the best year.
Açıkçası iki bin yirmi dört bizim için çok zor geçti. İnanın, e, birçok yaşamak istemediğimiz olay yaşadık ve bunların sonucunda umarım dersler çıkarmışızdır. Çünkü ülkemin gidişatını daha iyi yerlere gitmesini her Türk vatandaşı gibi ben de istiyorum. Umuyorum ki iki bin yirmi beş bu tarz absürt olaylarla geçmez ve bizim çok daha iyi geleceklere taşıyacağımız bir sene olur. Hepimiz için hayırlısı.
E, iki bin yirmi dört yılının iki bin yirmi beş için güzel tohumlar ektiğine inanıyorum. E, çok daha güzel bir gelecek bizi bekliyor.
Ee, kötü bir yıldı bence bizim ülkemiz için. Çok fazla kadın cinayetine rastladık. İnşallah iki bin yirmi beşte e, bu tür vakaları görmeyiz.
Ya şimdi iki bin yirmi dört kötü başladı. Savaşlar oldu. Ukrayna'da devam ediyor savaşı. İsrail-Filistin savaşı. İsrail çok acımasız bir Filistin'i bomba, bombardımana vuruyor. Ve bir sürü çocuk ve aileler ölüyor. Çok şey e, yapacaklarını bilmiyor. Ül- Diğer ülkelerde bir hiçbir yardımcı olmuyor.
Ya durum iki bin yirmi dört biraz kötü geçti. Ülke şartları da kötü. Ekonomi gene şu an durgun. Ya bu kadar bir şey diyemem ya. iki bin yirmi dört şu anlık kötü geçti. İnşallah iki bin yirmi beş daha güzel bir şekilde devam edecek.
Bence güzel geçti. Yani verimli bir yıldı iki bin yirmi dört benim için.
Ee, Genel olarak değerlendireyim ben. Dünyamız için de ülkemiz için de genel olarak sorunlu bir yıldı bence. Çok şey gördük bu sene ama kendim için değerlendirirsem güzel bir yıldı, e, yorucu bir yıldı bu şekilde.
iki bin yirmi dört yılı hani Türkiye açısından çok sıkıntılı bir yıl. Kadın cinayetleri, bu hayvan yasası, ondan sonra artan enflasyon. Hani çok güzel bir yıl olmadı Türkiye için. Hani onun dışında Türk ülkemizde çok güzel bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ha bir de işte Avrupa Şampiyonası'nda falan bizim çocuklar bir çeyrek final yaptı. O başka bir şey yok.
Yani iki bin yirmi dört hem ülkemiz için hem dünya için zor bir yıldı. Hala da devam ediyor. Yani temennimiz gelecek yıl böyle bir şey olmaması. Çünkü yanı başımızda bir soykırım var, savaşlar var, çocuklar ölüyor, kadınlar ölüyor. Umarım gelecek yıl böyle güzel bir dünyaya gözlerimizi açarız. Bir anda her şey temizlenmiş olur.
Yani şöyle ki her yıl e, sonu zaten iyi bir yıl olmasını diliyoruz ama iki bin yirmi dört biz özellikle kadınlar için gerçekten zor bir yıl oldu.